Merhaba dostlarım. yirminci bölümde sizlere yaşam sevincini ve coşkusunu kazanmak için ne yapmak lazım konusunda konuşmak istiyorum. Konuşmalarımın çok ciddi ve ağırlık geldiğini bazı dostlardan geri bildirimlerden alıyorum. Ee, hakikat ağırdır. Öncelikle bununla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Bu benim kızım Kleopatra. Seviyor beni. Ben de onu seviyorum. <laughs> Hakikat üç, üçüncü boyuttaki bilincimizin algısına göre daha yüksek ve ileride olduğu için sevgili dostlarım, maalesef e, bütün nefi, nefisler, egosantrik kişilikler, yersel adaptasyon kişiliği, sahte benlik, dünyevi benlik, robotik vasıta yani fizik beden, bunu algılamakta ve sindirmekte zorluk çekiyor. Kolay şeyler değil. Biz buna rağmen hayatı anlamlı ve değerli kılabilmek için e, yaşama sevincimizin olması lazım. Hayat asık suratlı değil sevgili arkadaşlar. Allah'ımız çiçekleri yaşam coşkusu ile için yaratmadıysa ne için yarattı? Kedileri mesela <laughs> çok oyuncu, çok neşeli, hiçbir zaman e, depresyona girdiğini, bunalıma girmiş bir inek, kuzu görmedim bu zamana kadar veya kuş veya kederli bir güvercin veya kumru görmedim. Dolayısıyla insan doğasında e, eksik olan ve zihin çift kutbiyeti ve mutlaka olumsuzlukları yaratma konusunda çok mahir olduğu için zihinsel kavrayışımız neşeye, eğlenceye ve oyuna pek fazla zaman ayıramıyoruz diye söyleyebilirim. Oysa moral her şeydir sevgili arkadaşlarım. Ömrü uzatır, sağlıklı olmamızı sağlar, vücudumuzdaki ve beden kimyamızdaki hormonları düzenler. Dolayısıyla doğru çalışır. Negatif e, üçüncü gözden yani olumsuz negatif evrenden negatif saat yönünde dönüyorsa e, saat yönü böyle yani şöyle pardon saat yönü şöyle dönüyor değil mi? Böyle döndüğüne göre evet böyle dönüyor. Sa- e, pozitif e, enerji düşünce çekiyoruz saat yönünde. Saat yönünün tersine düşündüğüm e, tersine döndüğü zaman üçüncü çakramız negatif yönde dönüyor. Dolayısıyla e, negatif yönde döndürmeye alışmış olan bir insanın neşeli, canlı, coşkulu, yaşama sevinci içerisinde olması tabii ki beklenemez. Düşüncelerinize dikkat edin, duygularınıza dikkat edin demek istiyorum. Bunu söylemekteki amacım demek istiyorum. Düşünce çok önemli. Düşünceyle yaratıyoruz her şeyi. Allah ol dedi, oldu. Fen yu yekün. Biz de onun e, ilahi aşk coşkusuyla yaratılmış insan kulları olarak, insan bilin, insani bilinçler olarak Allah'ımıza yaraşır bir hayat yaşayabilmemiz, bilgimizi, görgümüzü, evrimimizi, tekamülümüzü artırabilmek için burada bulunduğumuzu biliyorsunuz. Dolayısıyla bunun gereğini ve icaplarını yerine getirmemiz lazım. Ne yapmak lazım? Kızım yavaş. Öncelikle <clears throat> e, olumlu bir zihinsel tutum sergilemek lazım. Bardağın boş tarafını değil, her zaman dolu tarafını görmek lazım. Boş tarafının da neden boş olduğunu ve bunu dolduracak kişinin siz olup olmadığınızı da sorgulama hakkınızı kullanmanızı tavsiye ederim. Birincisi bu. Çok önemli. Olumlu düşünmek, bardağın dolu tarafını görmek, boş tarafıyla ilgili de üzerinize vazife mi değil mi bununla ilgili daha sonra net bir seçime sahip olmak. İkincisi sevgili arkadaşlar, oturun hayallerinizi yazın. Niçin dünyaya geldiniz? Para ve zaman problem olmasaydı nasıl yaşardınız? Bu konularla ilgili şey yapın, liste yapın. Hayaliniz, hedefiniz nedir? Ne yapmak istiyorsunuz? Niçin yaratıldığınızı düşünüyorsunuz? Ve bunları gerçekleştirdikçe, başardıkça daha ileri, daha gerçek, daha büyük, daha yüksek, daha yüce, daha ilahi, daha bütünün en yüksek hayrına uygun olacak hayalleriniz sırasıyla gelmeye başlayacaktır ve inşallah hakiki öz hizmet programını açanlardan olursunuz. Allah herkesin içine bir hazine koymuştur arkadaşlar. Bu hazine üstüne kirletilirse, öğrenmeye, değişmeye, yüzleşmeye açık olmadığınız zaman üstüne beton dökerseniz bu hazine ortaya çıkmayacak demektir ve kendinizi engelliyorsunuz, sabote ediyorsunuz anlamına geliyor. Böyle şeyler yapmayın. İnsanca yaşamak geride kalmak değildir, bağnazlık yapmak değildir. Toplumu geriye itmek ve eski zamanı, zaman aşımına uğramış bir takım idealleri ve köhnemiş fikirleri canlandırmak değildir. Bunu asla unutmayın. Geleceğe bakın, her zaman ileriye bakın, her zaman gelişmeye ve ilerlemeye bakın. Başka çaremiz yoktur. Onun için bizler e, E, mümkün olduğunca hayallerimizi biliyor, adımız gibi biliyor olmamız lazım. Her güne heyecanlı, hayali ve hedefi olan bir insan olarak uyanırsak bizim için daha hoş olur, daha keyifli olur. O gün daha verimli olur. Hayalleri ve hedefleri olan insanlar, hayalleri ve hedefleri olmayan insanlardan daha fazla yaşam yolu ilerlerler. Unutmayın bunu. Hedefli çalışmakla, hedefsiz çalışmakla ilgili sonuçların belirleyici olduğunu anlamanız gerekiyor. Yani hedefi olan bir insanın uyanması ve işe gitmesi, hayatını ve gününü anlamlı ve değerli kılması ile hedefsiz olan bir insanın gününü anlamlı ve değerli kılması arasında çok büyük farklılıklar vardır. Bunlar yaratılan sonuçlardan anlaşılır. Dolayısıyla daha dikkatli, daha odaklı, daha keyifli, daha anlamlı bir hayat istiyorsanız ikinci prensip hayallerinizi yazmak. Birincisi bardağın dolu tarafını görmek, doğru düşünme alışkanlıkları geliştirmek. İkincisi oturup hayallerinizi yazmak. Yüksek benliğinizin itilimleri size ne söylemektedir? Hayatınızı ve gününüzü veya o anki zaman çizginizle evrim çizginiz nasıl çakışacak ve nasıl muhteşem ve harikulade bir programı açma ihtiyacı duyacaksınız. Yüzleşme programı da bir muhteşem programdır. Öğrenme programı da muhteşem programdır. Çünkü yüksek benlik önermelerinize uygun yaşam tarzı alışkanlıkları kazanmak için yüksek benliğinizden gelen itilimleriniz olan hayallerinize uyumlu öğrenme, değişim, dönüşüm süreci içerisine giriyorsunuz, gireceksiniz demektir. Bu muhteşemliğinizin ve ışığınızın bir gün açığa çıkacağı anlamına geliyor. Üstüne işte anneden, babadan, okuldan, eğitim sisteminden, çalışma hayatından, sosyal çevremizden sürekli beton dökülebilir, sürekli engellenebilir, sürekli hayallerimiz çalınabilir, sürekli yanlış insanların negatif saldırılarına maruz kalabiliriz. Her türlü şeytani saldırı zayıf ve bilinçsiz insanlar aracılığıyla bizim üzerimize yöneltilir sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Onun için bu tür şeylere karşı dikkatli olun. Bu çok önemli. Evet, başka e, olumlu, neşeli, canlı filmler izleyin. Dansa gidin, dans edin yani. Müzik dinleyin, dans edin, neşeli olun, canlı olun yani. Hiçbir zaman için e, içinde bulunduğunuz e, ortam sizin neşelenmenizi ve duygusal olarak enerjiyi devinime dönüştürmenize izin vermiyorsa bunu sağlamak için özel ortamlar yaratın kendinize. Müzikli ortamlar yaratın. Dansa, diskoya gidebiliyorsanız dansa gidin. Dans edin yani. Eğlenin. Önemli bir şey. Dördüncü bir konu spor ve egzersiz yapmak. Bu da canlılığımızı, İşte e, e, serotonin, dopamin gibi e, bir takım hormonların salgılanmasına, serotonin gibi bir takım mutluluk hormonlarının salgılanmasına neden olur bunlarda. Canlı ve zinde olmak zaten başlı başına bir e, şeyimiz. E, e, sağlıklı yaşamın bir gereği zaten. Atamız ne demiş? Gazi Mustafa Kemal Atatürk, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Moralin yüksek olması, yaşama sevinciyle dolmamız, neşeli olmamız, coşkulu olmamız. Ee, beşincisi özel arkadaşlık, dostluk, annemiz, babamızla, akrabalarımızla, kuzenlerimizle, yakınlarımızla sürekli bir e, e, duygusal veya fiziksel temas içerisinde olmamız lazım. Kucaklaşın arkadaşlar, enerjinizi, e, güzel enerjilerinizi başka insana verin, paylaşın. Onlar da size güzel enerjiler sunsunlar. E, böylece hayatı birlikte el ele, yürek yüreğe, neşeyle, canlılıkla, sevinç ile yaşamanın yollarını kendimize e, yaratalım. Bunu akıl edelim. Bu fırsatları değerlendirelim. E çünkü karanlık şeytani güç odakları gülmeyi, neşeyi, e, cennetten bu tarafa üç şey geçmiştir. Sevgi, neşe ve bilgelik. Bu üç şey üzerinde hayatımızda bu üç şeyin olmasına özen gösterelim. E, bunlara dikkat edelim ve bunları ihmal etmeyelim derim. Moralinizin yüksek olması düşünce tarzınızı, çözümden yana tutumunuzu güçlendirecektir. Kaliteli, nitelikli ve aranan bir insan olacaksınız. Değerli ve kıymetli bir insan olacağınızı, böylelikle daha e, insan ilişkilerinde iyi insanlar olacağınızı düşünüyorum. Kendisiyle çatışma içinde olan, kafası karışık, kafasına beyzbol sopası yemiş gibi e, sersem sersem olan, morali bozuk, dengesiz insanların maalesef e, yıldızı parlamaz ve bunlardan olmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Hayatta yaşadığımız her şey bir evrim için vardır arkadaşlar ve başımıza gelen sorunların da bizi kılık değiştirmiş armağanlar olarak bizi değişime ve dönüşüme davet ettiğini, bizim bilincimizin ve algılarımızın sınırlarını genişletmek için bir fırsat penceresi olarak bize sunulduğunu asla ama asla unutmayın. Bu bağlamda, bu söylediklerim ışığında e, neşeli, canlı, yaşama sevinciyle, coşkusuyla dolu harika günler diliyorum. Yazın tadını çıkartın, denize gidin, yüzmeyi unutmayın, dans etmeyi, gülmeyi, kucaklaşmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.